Merhaba arkadaşlar, Dream League Soccer iki bin yirmi bire hoş geldiniz. beşinci bölüm ve karşımda Faro diye takım var. Faro diye takım mı olur ya? Bu arada kadro üstü benden iyi ya. Çünkü ben transfer yapmadım. Maça rakip takım başladı.
So we're underway and the players really looking forward to this game.
Başlasa ne olur? Yeneceğiz o rakip takımı, ezeceğiz. Sakin sakin, savunma ne oluyor? Ulan kendinize gelin.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Savunma ileri topu attı arkadaşlar. Devam. Devam ki ediyoruz.
Oh, determined challenge there.
İleriye doğru. Şuraya güzel bir pas.
Finds his teammate.
Bir ara pas gönderir miyim?
And he's won it back for his team.
Göndereceğim ara pası, sen merak etme oyun. Lan ne oluyor?
What a well-timed tackle.
Takımı küçümsedik küçümsedik, Faro Maro dedik ama adamlar iyi oynuyor.
He's cut it back inside. Great skill from this player.
Devam. Devam hadi hadi.
Well intercepted.
Evet arkadaşlar, videolar geliyor.
Good distribution.
Abone de çok azız. Daha yükselmemiz lazım.
That's good link-up play.
Ve istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Bu arada oyun gerçekten güzel ya bu Dream Soccer iki bin yirmi bir.
Ah, defending.
Bak araya bir kadar güzel pas kim atabilir ya.
Good ball.
Bak şurada Benzema'ya gördün mü? Benzema atmadan gelme lan.
The attacker, is this the moment? Off the post.
Lan direkt. Nasıl?
This is Redmond. Oh, it's a clear chance.
Bu gol. Bu gol.
Here's Redmond. The assistant points his flag.
Ya abi ne kaleciymişsin be.
It's a corner kick. Let's take another look at that wonderful save.
Güzel.
Can they make it count?
Sorun yok. Lan alır mıyım onu?
He kicks the ball away from danger.
Alamadım. Ligde lideriz arkadaşlar.
Through in here.
Lideriz ama şu maçı pek de iyi oynayamıyorum şu an. Sinirlendim.
Well cut out.
Ya ne yapıyorsunuz abi? Takım kendine gel ya. Tamam.
Passed inside.
Çok fazla maç oynamak adamı yorar da. Sorun yok. Bu faul normal bir, gerçekten hak ettiğim bir faul.
Using the width here. He loves to run with the ball.
Maçı biraz sıkıntıya sokmamak adına acilen bir gol şart oldu.
Oh, determined challenge there. He quickly cleared the ball.
Şu Benzema hadi.
At the striker's feet. He steps up to steal the ball.
Lan olmadı ya. Bekleyeceğiz. Gol illa gelecek. Başka bir çaresi yok.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Gönderdim pası. Taçı yani. Hadi be.
Distributes the play.
Lan kendine gel. Bir şeyler yap. Oyun. Gol istiyorum artık.
Striker's ball.
Benzema'sın sen.
We're into time added on now. And he's given possession away in a dangerous place.
Lan hadi lan.
Surely now. Oh, fantastic.
Gol lan, dışarı attı zannettim.
You won't see many goals better than that.
Benzema ya. Kaptan gene kurtardı beni ya. Sen Benzema'sın, helal olsun lan sana.
Let's see that one again.
Sana prim.
We're only going to have one minute. It's half time and a chance for the managers to do their work.
Fazladan prim. İlk yarı bitti arkadaşlar. Darısı ikinci yarıya. Devam et diyoruz ve maça tam gaz devam.
It's time for the second half of this league match.
Ev sahibi formamızla maça devam ediyoruz.
This is Redmond.
Biz Beşiktaş'ız, parçalarız diyoruz. Ve kötü pas atmam beni biraz sıkıntıya soktu.
And this really takes the pressure off the defence.
Ver o topu bana, beni hiç yorma. Taç.
And that's a throw.
In. The referee very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Bu arada var ya, mobilde oynanacak en güzel oyunlardan biri bence bu ya. Mobilde ancak bunu oynarsın zaten. Adamlar helal olsun ve şu golde kötü vurmam beni.
That one has gone out of play.
Olur olur, Benzema da kaçırır. Sorun yok diyor. Ben de insanım, ben de kaçırırım diyor.
Keeper sends it long.
Oyuna biraz daha şey yapmaya başladım ha. Düzeldi. Takım iyi oynuyor. Hadi.
That's good link-up play.
Gol gol istiyoruz. Gol. bir sıfır tehlikeli çünkü ya.
Good interception.
Sakin. Araya oynarım.
Benzema. He must score.
Benzema'sın sen ve gol.
Benzema. He's scored a brace.
Ulan Benzema daha ne yapsın ya. Bu arada değişsin şu oyuncularda. Bu arada tablette güzel oluyor ya bu oyun.
A chance to have a better look here.
Telefona göre. Ekran da büyük.
Let's see how this sub changes things. It's two nil now. Striker's ball.
beşinci bölüm oldu arkadaşlar. Dream League Soccer'ın iki bin birin beşinci bölümü. Daha size ne yapayım? Her oyun istiyorsunuz. Yani atıyorum da.
Ball's crossed the line. It's out of play.
Daha bir, bir zahmet abone olun.
Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Beğeni yorum da yapın. Yükselelim. Eğer bin aboneye geçtikten sonra en azından ya da beş yüz aboneye geçeyim.
The striker picks it up. He did well to win the ball back.
Canlı yayınlara başlayacağım. Şu bilgisayarım düzelsin. Yükseltim.
Good ball.
P E S falan FIFA da gelecek arkadaşlar.
Great skill from this player.
Futbolla ilgili ya da başka hangi oyun isterseniz.
The attacker is in possession.
Hadi. İşte Benzema abi ya. Adam her yerden çıkıyor ya.
Is this a goal?
Ulan bu kaleciyi çıkarttı. Sen de değiş oyuncu.
Time for a fresh player to enter the fray.
Devam.
And it's opened up here.
Ya ne oluyor ya?
Good defending there.
Son anda. iki yetmez. Yetmez, iki yetmez. Bu uzaktan şut çeker mi?
He's cut it back inside.
Sen çeker misin? Ayıp edersin.
Well, surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
Sakin ol. Kaleci şimdi ama benim adam alır. Çok geride kaldın dostum.
And that's well out. The striker picks it up.
Yapma. E, aldım tamam. Şu adam bak tehlike.
That's a rash challenge there.
Ver abi kırmızı mı istiyorum hadi. Bir kırmızı kart yok mudur?
The refs sent him off. It's a red card.
Fix her maçta rakipten bir kırmızı görüyor ya. Benim böyle oyuncularım var arkadaşlar. Adamı kırmızı kart gösterir. Şuradan da şu, bu gol olursa Mehmet Çalışkan'a gelsin.
The fourth official has indicated five minutes of stoppage time.
Bir dakika lan. Bu gol olursa Mehmet Çalışkan Bey'e gelsin. Onun da bir YouTube kanalı var. Abone olursanız sevinirim bu arada. O kanal da iyi. Vur.
He'll be disappointed with that.
Lan çok kötü vurdu lan.
The replay will give us a closer look.
Lan geç kaldım da. Bir süre bekledikten sonra böyle oluyor ya. Sorun yok. Bu, bu gol Mehmet Çalışkan Bey'e gelsin.
And we're into stoppage time now. And he stayed onside.
Ya ne diyorsun oğlum?
He must score.
Al gol işte ya. Beni yorma ya.
Benzema. Three goals from a player in top form.
Artı beş vermiş bile ya.
He's been prolific today.
Benzema abi. Başka oyuncuya benzer mi?
Let's see a replay of that crucial goal.
Devam.
The referee gets the game back underway.
Anlıyorum anlıyorum. Hadi sen konuş da.
Passed well.
Sabah akşam konuş. Spiker.
Bitir abi maçı, ne bekletiyorsun ki öyle?
Both teams have had a good amount of possession. Sends it, and there we have it.
Bir gol daha mı atayım yani, onu mu istiyorsun?
Goals flying in today from the winning team. They'll be celebrating in style tonight.
Yine maçın adam Benzema ya. Bu adam artık yeter diyecek ya. Evet arkadaşlar, ligde gördüğünüz gibi lideriz. Ve Juventus maçını oynayalım. Geldi işte Juventus maçı. Hadi bakalım. Gelin bakın Juventus. Beşiktaş'la oynuyorum. Mehmet Karayavuz'la oynuyorsun. Ronaldo Ronaldo hikaye.
And the fans are out in numbers.
Büyük maç.
The kick-off moments away.
Şampiyonlar Ligi gibi. Lig zaten bu küresel lig.
And the away team have gone with this formation.
Acayip bir maç geldi. Bu maç kalp dayanmaz.
Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Hadi bakalım gösterelim şunlara güç, gücümüzü. Ronaldo yapma Ronaldo.
The attacker is in possession.
Ayıp edersin. Yakışmaz. Ve maç başladı arkadaşlar ki Juventus çok güçlü bir takım, ne yapacağız bilmiyorum.
Their passing has been so accurate.
Yapma yapma.
Surely now. Oh, he shoots. This one will be a joy to look back on.
Dedim ki güçlü bir takım.
Smashed into the top corner.
Morata patlattı golü. Yenilebilirim, yapacak bir şey yok.
A great goal there. Here's how he found the net.
Kadrom çok güçsüz ama ben pes etmem.
Celebrations are over, so the ref starts things up again. They have the ball again.
Pes etmem, pes etmem.
Here's Ronaldo.
Ulan yapma.
He showed a bit too much to the opposition there.
Hadi lan. Hadi be.
Szczesny picks it up.
Ronaldo'dan beklediğim golü Morata'dan yemek tabi biraz sıkıntıya soktu beni ya.
Thrown out by the goalkeeper.
Morata'dan bekliyordum ben golleri. Sorun yok diyoruz. Billah bana bir şans gelir arkadaşlar. Bu Juventus'a karşı biraz savunma yapmam lazım tabi.
Good distribution.
Öncelik savunma. Savunma yapmazsam babalara geliriz. Bakma. Kaleci, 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 kaleci.
Easy for the goalkeeper there.
Tamam. Beraberlik bile galibiyet sayılır bu Juventus'a karşı da şu kadroyla. Çünkü kadrom kötü ya.
Bonucci.
Biraz sert oynayacağım tabi. Ulan adam beni mahvetti ya.
Here's Rabiot.
Adamların stoperi iyi çalım attı bana.
Oh, quality defending there.
Hadi Benzema. Araya oynar mıyım? Hadi alır mısın lan o topu be? Aldı.
Oh, this could be costly. This is Redmond. Ah, oh, defending.
Al lan be, olmadı.
Oh, good clearance.
Juventus başka gol şansı vermeyeceğim sana, kusura bakma.
Long ball then.
Ben bu maçı alacağım diyorum.
And this really takes the pressure off the defence.
Bir hata yaptı. Hatayı bekliyorum. Juventus'un bir hatasını bekliyorum arkadaşlar. Bir hata yaptı mı oyun bende.
That one has gone out of play.
Efsane bir maç olacak. Hadi bakalım. Önemli olan kadro değil arkadaşlar. Oyun, oyunu bilmek.
At the striker's feet.
Lan tü.
Oh, he did really well there.
Lan Bonucci çok sağlam oynuyor ha.
Benzema hadi ya. Takımın en iyisisin sen, yaparsın. Bir, bir gol at ya.
Here's Arter.
Eski ta-, eski takım arkadaşın Ronaldo var orada senin. Hadi.
And we're entering stoppage. The referee checks his watch and he blows for half-time.
İlk yarı bitti. İkinci yarı inşallah gol atacağız. Daha atak yapamadım, işin kötü tarafı.
Players and the fans are ready, so this league match continues.
Şu kaleye şutum gene yok.
And it's Ronaldo.
Hadi. Sakin ol.
Headed on. Well intercepted.
Yapma. Çok kötü.
Cuadrado.
Bir hata yapsın ya. Bir hata.
Good distribution.
Alır mıyım? Ulan yok, olmuyor ya.
The defender regains possession, and now they're gonna try and break.
Bir, ha, hata. Ronaldo, Benzema'sın sen. Hadi be.
They have the ball again. Sends it forward.
Ulan ne oldu? Gol mü? Kötü vurdu.
And that's out for a goal kick.
Değiş değiş oyuncu değiş.
The fans want this player to make an appearance.
Şu an bana bir şans doğdu adamlar. Daha bir tane attı çünkü.
Launched upfield by the keeper.
Yani her an bir gol patlatma şansımız var. Hadi hadi.
Defender then back on the ball.
Bekliyoruz bir gol gol.
Passed inside.
Oyun araya. Tamam. Hadi.
They're behind and they'll need to get something here with this attack.
Hadi hadi. Hadi hadi.
He must score! Oh, it's an equaliser, all square.
Gol! İşte bu. Juventus kim lan? Ben Mehmet Karayavuz'um.
When you put those shots into the top corners, any goalkeeper will struggle to get there.
Hayırdır ya. Şu düşük bütçeli takımla bile yeniyorum ya.
We won't get bored of seeing this one again.
Bir Beşiktaş işte abi, kadronun önemi yok. Beşiktaş büyüktür kadrodan.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Juventus sen kimsin? Hadi galibiyet istiyoruz. Mükemmel bir atak oldu ha.
It's a tight game here. This could be a chance for the opposition to penetrate the back line. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Hadi. Alırım bence o topu ben. O defans hata yapacak kardeş. Hata yapacak.
Oh, great piece of defending by Bonucci.
Taça atarsın ancak zaten.
And that's a throw-in.
Değiş değiş oyuncu değiş. Ve a, baskıyı arttırıyor Beşiktaş. Hadi bakalım. Bir oyuncu daha giriyor. Juventus da oyuna soktu oyuncuyu. Hadi bakalım. Lan ne oluyor? Sakin sakin. Al o topu, al al. Hadi ver Benzema'ya.
And he's given possession away in a dangerous place.
Lan be, o pas geçse Benzema bir gol yapıştırsaydı iyi olurdu.
Morata.
Hadi devam ki. Güzel. Olmadı.
Still level. Will both teams take that, or will one of them go for the win?
Şu galibiyeti çok istiyorum ama beraberlik de sorun yaratmayacağını düşünüyorum.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Taç. Bir oyuncu daha değişsin. Devam. Şimdi aynı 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 pozisyon.
Distributes the play.
Hadi Van de. Benzema'sın sen.
Defenders are looking just the goalkeeper to beat now.
Benzema. Yapma.
That's on target.
<laughs> İnanılmaz. İnanılmaz. Maçın en kritik pozisyonuydu ya.
The fourth official has indicated five minutes of stoppage time.
Bitirdiydim işi ya. Fişe çektiydim, olmadı ya. Benzema ya.
Keeper sends it long.
Buradan Volkan Bey'e selamlar olsun bu arada.
We're into time added on now.
Ondan bir maçım var. Abonem olur kendisi.
The defender clears. It's a throw-in.
Lan Benzema yapma ya. Nasıl kaçar o ya?
Time for a fresh pair of legs here then.
Hiç olmadı bu durum.
That's a dangerous area to lose the ball. The shot's on. He goes for goal.
Yapma be, yapma yapma.
Needed a bit more composure to get that shot on target.
Nasıl kaçıyor bunlar? Teknik direktör sahanın kenarında çıldırdı adeta, konuşamadım heyecandan.
No goal. Let's see how close it was.
Bu nasıl kaçar, bu nasıl kaçar ya? İnanılmaz goller kaçıyor. Kale ağzından bomboş kaleye atamadık ne ya neredeyse. Juventus elimizden kaçırdık.
Cleared forward by the goalkeeper.
Kaçtı kaçtı mı? Kaçtı mı kaçmadı mı?
He's headed the ball forward.
Benzemezsin sen, alırsan onu. Yapma be.
It's with the defender now. Well, a draw is a fair result if you ask me.
Juventus elimizden kaçırdık arkadaşlar.
Both teams have played well and deserve to go home with a point each.
Yapacak bir şey yok. Juventus şanslısın lan.
Yep, no arguments there.
Bonucci'ye dua et. Biraz da benim beceriksizliğime dua et.
Great performance from a player who really is in fine form.
Çok gol kaçırdım. Daha o goller atsam iş bittiydi. Güzel. Liderlik bende ama diye düşünüyorum. Juventus'taymış. Aynı puandayız. Yan be, kötü oldu. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kanalda efsane videolar gelecek. Ve arkadaşlar bir dakika. Tamam. Burada bazı ayarlar var mesela arkadaşlar. Mesela bunları da form, mesela form takviyesi, onları da yükseltebiliyorsunuz. Mesela ben bu adamı yükselteyim. Diyor ki bunun mesela formunu yükselt diyor. Onu yükselttik şimdi. Şimdi puan durumuna bir bakalım mı ya? Ya bir transferlere gelelim. Mesela kim var? Transfer yapabileceğimiz güzel bir transfer istiyoruz. Efsane bir. Birinci sınıf olsun. Harry Kane var. Gelir mi? O elmas istiyor. Bu olmuyor. Birinci sınıf transfer yapamıyormuşuk. O zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Artık öbür videoda. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.